Şimdi çalışmasını çekelim. Gazdan çek ayağını. Stop ediyor. Evet arkadaşlar, motorumuz geldi. Parçaları aldı getirdi bize. Üst kapağımız çıkma alındı. Motoru toplayacağız.
Diye geçinenler var ya işte.
Evet abi. Bak kameraya çekiyorum.
İsteyim diye geçinenler tamam.
Aracımızın son hali. Bu şekilde arkadaşlar.
Aracın sentesi atılmış. Ahmet Ustam Ahmet Ustam sente sıkıntı yok asla dedi ama yine de var mı?
Rolantisini de çekeyim. Bu da rolantisi. Var mı abi oynama? Arkadaşlar olduğu gibi çıkardık rolanti motorumuzu. Görüyorsunuz. Bakın. Kazanımız kırık. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu arabaya neler yapıldı baştan sona anlatayım. Evet arkadaşlar. Şu soketler yanlış bağlanmış. Şimdi bu soketimizi kontrol ettik. Bu soketimiz yani manifold ısı hava akış sensörü. Evet arkadaşlar, aracımızı bilgisayara bağlıyoruz. Son kez sizlere göstermek için değerli. Şimdi şu aracımızın şu kısmının bakımını yapalım. Aslında Serdar sen video çekebilirsin bana çalışırken de. Evet. Neyse. Dur biz çekmiş bulunduk. Bundan sonraki sana çektirelim. Bak sen bakımsızlıktan arabanın halini. Evet arkadaşlar, arabamız Aydın'dan geliyor. Aydın Kuşadası, özellikle abim sağ olsun geleyim arabayı göstereyim demiş. Biz de şimdi araca bakacağız. Tespitlerimizi yapacağız. Aracımız Manisa'dan geldi mi abi? Aracımız bu şekilde geldi ama talihsiz bir sıkıntı yaşadı abimiz. Adnan abi. Yolda kaldı. Gitmişken de gerekli ne gerekiyorsa eti senin kemiği senin dedi, al dedi, gereken neyse yap. İnşallah aracı halledeceğiz. Şu an araç çekiciyle geldi. Söz verdiğimiz gibi aracı tertemiz.
Yaptık ve teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız devam ediyor. Bir araca daha bakıyoruz. Burada bir ekleme yapmış elektrikçi. Sonra gelmiş buraya bir ekleme yapmış. Sonra gelmiş buraya bir ekleme yapmış. Yani bunun bir amacı var mı arkadaşlar? Bilen varsa bana fikir verirse çok sevineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size buji testimizi gösterelim.
beş dakika gene etmiş.
Bakın arkadaşlar. Şu an kırmızı ışık yanıyor rölemizde. Ama olması gerekeni söyleyeyim size. Bakalım. Şimdi testimiz tamam. Tamam. Benzin deposunun full göstermesi ya da göstergesinin bozuk olması. Şimdi gösterge tabi bunun şamandrayla birlikte olduğu için şamandrayı sökmemiz gerekiyor. Şamandıramız sağ olsun bir önceki takan tamirci mi diyeyim, usta mı diyeyim, yani bir şey demek istemiyorum şimdi, ağzımı da bozmayayım. Bunu kırarak açmış bir şekilde. Bir şekilde de yapmış, ne yapmışsa gitmiş buraya bir güzel ilaç sıkıp yapıştırmış. İki saat çözemedik yani. Kırarak çıkarmak zorunda kaldık zaten. Başka türlü yapamazdık. Burayı Japonlamış her yerini. Hadi onu geçtik. Bunu söktük. E, pompaya bakıyoruz, şamandraya. Şuraya bakın arkadaşlar. Ya böyle işçilik olabilir mi ya? Pompa böyle sabit. Hiçbir şekilde oynamıyor. Yani Allah sizi bildiği gibi yapsın. Başka bir şey demiyorum yani. Rezillikten başka bir şey değil yani. Şu şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi düzelteceğiz. Arkadaşlar bir yaşama daha girdim. Rölanti motorunda biraz sıkıntımız var dedik. Ne yaptık ettik, bir açalım bir de ne görelim. Burayı kapatmış adamlar ya. Böyle bir sistem var mı ya? <laughs> Abi böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Her şeyini yaptık. Araç sahibinin yorumlarını alalım. Ne, ne dersin? Artık bundan sonra araç sahiplerinin hep yorumlarını alacağım. Tamirden sonra.
Ensar Usta, Allah razı olsun. İşimizi gördü. Güzel bir şekilde, efendi, karakterli, kişiliğiyle birlikte sevdim arkadaşı.
Allah razı olsun.
Ee, güzel bir şekilde yardımcı oldu. Eksimiz şu anda kalmadı. Çok şükür.
Ufak tefekler de ilerleyen zamanda, genç zamanda
Ee, onları daha sonraki haftalarda durumumuzun el verdiği kadar, zamanımızın yettiği kadar bir şeyler daha yapacağız.
güzel bunun tesisatını da toplayacağız bir daha geldiğinde.
Tamam, bırak. Gel abi. Şuradan kaçırıyor. Evet arkadaşlar. T R V marka baltamızı taktık. Üst takozları da değiştirdik. Bosch marka diskleri taktık. T R V markada balataları. Evet arkadaşlar, şanzıman takozu dediğimiz şu takoz motoru buradan tutuyor. Şöyle göstereyim levyeyle buradan şuraya şaseye bağlıyor. Bunu her hafta değiştiriyoruz ama yine de aynı. Gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar. Gram faydası yok bu takozun. Yine dağılmış. Yani iki haftada üç haftada mutlaka bunu değiştirdim. Yok, fayda etmiyor. Piyasada en iyisini de aldık. Şimdi özel servisten bulduğumuz takozumuzu deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu görüyor musunuz yanlarını? Bakın. Orada değişeceğimiz takozlar zaten. Şanzıman yağın eksik. Şanzıman yağı ekleyeceğiz. Şanzıman. Hidrolik yağın da bitmiş gibi. Bitmiş yani. Onu da ufak bir ekleme yapacağız. Motor yağına bakacağız birazdan. Kesin o da eksiktir. Evet arkadaşlar, arabadaki yağ oranı. Yağımız o kadar. Tamamdır abi.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Gel bak arabana. Aşağıda. Bak katmanı görüyor musun? Bak. Bak. Gel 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 gel. Bak böyle son halini sana göstereceğim. Ya buradan göstereyim. Yani şu kadar olması bile çok yani. Hı. Şöyle göstereyim.
Çamur, resmen çamur.
Ya daha asıl ana şeyler aktı pislikler. Bunun içinde kalanlar böyle vurdukça.
Ama yine çok iyi.
Nasıl? İyi değil mi? <laughs> Bak pislikleri. Aracımızın yakıt filtrelerini değiş.
Ne kadar önemli.
Bu arabada şanzıman yağı da yoktur. Yani burası.
Buradaki saplama yok.
Yani daha ha, boşta olmaz ki, o acayip ses.
Burası da boşta.
Ya aciliyet yok, giderken eğer yaparım derse adam yaptıralım bir daha sökmüşken hani te- temiz iş olsun. Direksiyon nasıl oldu Ömer abim?
Çok güzel. Eline sağlık.
Eski hali nasıldı?
Eski halinden on numara güzel oldu.
Ha?
Eski halinden on numara güzel oldu.
Semsertti değil mi? Dönmüyordu. Hayırlısıyla yaptık. Şöyle tertemiz teslim ediyoruz. Arkadaşlar yine M bir Team yardıma koştu bir aracımız var. Elektrik tesisatında sıkıntı varmış, çalışmamış vesaire. Aracı şimdi bakacağız. sekiz valve bu zaten. Elektrik tesisatı şöyle diyeyim. Geldiğimde araç böyleydi. Şimdi bakıp bunu çalıştırmaya çalışacağız. Oh, bobinleri de sökmüşsünüz. Son yapılmış halini.
Aynen abi.
Canlı canlı arkadaşlar da görsün videolarda. Ne demek istersin?
Biz takibi aldık abi seni.
Memnun kalındı mı? Çalışmayan arabayı çalıştırdık arkadaşlar. Ama çok çalıştırmamamız lazım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası açık. Şanzımana giden yer burası. Normalde burada kapalı bir lastiğimiz olur. O yok. Buradan su alır ve şanzıman yağı mahvolur. Arkadaşlar rolanti motorunu söktük. Bakın görüyorsunuz. Dağılmış bir rolanti motor. Ve şu kısmı kısa. Olmaz bu. Evet arkadaşlar, bu aracımızda da bozulmuş contamız var. Bunlar yeni contalarımız, gördüğünüz üzere. Conta zamanla sertleşiyor, görevini yitiriyor. Şimdi onu yapacağız. Sökmeden size göstereyim. Yani söktüm, geri hemen böyle bıraktım. Bol yağlı. Şimdi onu nereye koyalım ki? Yağlı yağlı koyalım. Neyini anlatacağım ki sana? Uh, bu ne ya? Canlı canlı bobin söküm. Alın arkadaşlar. Görüyorsun. Ne yapmışlar bunlar ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Bakın. Şimdi görüyor musunuz? Bakın. Bu işçilikten dolayı aslında ben kayış oradayken çekecektim de yetiştiremedim. Bakın yamultmuşlar takarken.
on bir, on bir buçuk.
on bir buçuk. Gördüğünüz üzere aracımızın sentesi yine kaçık. Ha, şimdi bunu çevir.
Ustalardan yardım alıyoruz video çekmeye. Ne durumda? Kitlemiş değil mi? Evet.
He.
Gördün değil mi sıkıntıyı? Ha bu böyle olmaz. Hemen bir tane almanız lazım. Bunu geri takamayız. Keçiye bak nasıl. Keçi nasıl duruyor? Nasıl takmışlar ya? Dur ben sanki bende vardı, bunun keçesini halledelim. Keçemiz kaçırmış. Şu elini çek abi. Heh. Evet arkadaşlar. Krank kasnağımız şu şekil. Şey uydur.
Bak.
Bak şey contası yok. Göstersene be.
Conta kalmamış ki.
Ha, conta monta yok.
Bak buna bak.
Orijinalde böyle.
Bunda yok.
Bunda yok. Tamam reisim. Evet arkadaşlar. Bir kapı kilidi ne kadar eski olur. Şortumu oynatacağım. Bak. Zoomluyor mu bu? Görüyor musun bak. Bu patlar zaten ki bu git gitme yani sıkıntılı bu. Ah, aynen şimdi oldu. Şu pası göstereyim size arkadaşlar. Buradan. Bakın arkadaşlar arabayı, arabayı kestik yani bildiğiniz. Arkadaş farkındayım. Bak gel aşağıdaki paslara bak sen gel. Asıl sen aşağıdaki paslara bak. Görüyor musun? Çamur akıyor şeyin içinde. Abimiz buraya bakım yaptırmış. Sen buraya ne yaptırmıştın abi? Termostatla alakalı. Şu aşağı yaptın değil mi?
Şu, şu yapıldı.
Heh, oraya yapıldı. Ama bu burada böyle kalmış.
Buraya, buraya bir şey yapılmadı.
Sonra burası patlayacak. Sonra orası patlayacak. Meganlar böyle. Kan suya bak. Evet arkadaşlar, çalışmamız devam ediyor. Bu parçaları değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa bir yerde patlar. Evet arkadaşlar, aracımızın motorunu aldık. Şöyle göstereyim size.
Yağlar, pislikler. Yani bunlar da araca zarar veriyor arkadaşlar. Kablolar zaten rezalet durumda. Bunu göstermeye gerek yok. Durum vaziyet bu. Size şöyle bir örnek uygulama göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bir katran yağ. Kakaolu süt akıtıyoruz arkadaşlar arabalardan. Kakaolu süt. Evet arkadaşlar. Bu araba hemen hemen dört motor emeği harcadı bende. Yani bu Şimdi bu arabaya komple motor yapılmış. Abimizi getirdi buraya. Bizi gereken neyse hepsini yapıyoruz araca. Yalnız bu termostat kısmında bir şüphemiz vardı bizim. Arabanın fan açmasıyla alakalı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu arabaya termostat koyarlardı. Ve arabadan akan suyu görüyorsunuz bak şimdi. Şunu açsana. Açsan şimdi bak orada hava gelince akan suya bak. Kaynak suyu akıyor buradan arkadaşlar. Sonra niye Megane'lar şey oluyor. Dur bu biraz şey oldu. Heh. Biraz üflesin orada hava yapsana. Çok iyi. Heh, akan suyu görüyorsunuz. Kaynak suyu, içme suyu. Hamidiye. Araç sahibine dedik bunu Afyon'da yaptır dedik. Yok ustam orada yapamıyorlar. İlla sen yap dedi. Tamam dedik, biz de gerekeni yapalım. Arabanın çalışması. Usta ne dedi sana? Gel abi sen biraz konuş. Sentesi sana bozuk dedim, git göster dedim. Ne dedi usta?
Evet, usta bana dedi ki tenteyi ben ayarladım. İstediğin ustaya göster. Bunun sentesinde hiçbir hata yok dedi.
Şimdi bakın arkadaşlar, yani daha hiç arabaya bakmadan direkt sente yani belli. Daha Afyon'da internet üzerinden arkadaşlar yardımcı oldum. Direkt sente dedim yani. Araç şimdi bize geldi. Şimdi açıp göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımız akşam oldu, bitirdik. Rolantisini çekelim.
Rövanto biçim. Evet ustam, senin var mı diyeceklerin?
Ustama ellerine kollarına sağlık. İnan çok memnun kaldım. Buraya geldiğime değdi yani.
Nereden geldin?
Afyonkarahisar'dan geldim.
Afyon'dan gelen aracımızı.
Gelecek arkadaşlar hiç şüphe etmesinler. Gelsinler, tanısınlar ustamızla. İnan geldiğinize değecek yani.
Allah razı olsun. Sana da hayırlı yolculuklar diyorum.
Allah razı olsun kardeşim.
Hayırlısıyla. Öncelikle Hakan'ım, araba nasıl olmuş bir kendi yorumlarını katarsan.
Gerçekten gerçekten eline, koluna, yüreğine sağlık. Ben cenazeyi adam ettin.
Yavaş dikkat.
Helal olsun sana. Gerçekten ben şu an arabaya bindiğimi hissediyorum. Yemin ederim sana çok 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 çok.
Memnun kaldın yani yaptıklarımızdan.
Yani birçok parçayı yaptırdım ta ki seni bulana kadar.
Ya birçok parçaları yaptırdın değil mi? Ve bize tekleyerek geldin. Ee, radyatör hortumları patladı değil mi?
Her şey patladı.
<laughs> Teklemeler falan eksik.
Sözde her şey değişti arabada.
Evet.
Zaten hortumlar da değişti. Her şey değişti ama anlamıyorum nasıl değişti.
Yani bize tavsiye eder misin peki?
Kesinlikle. Gö- gözü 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 kapalı bırakabilirsiniz aracınızı yani.
Allah razı olsun.
Gözü kapalı bırak. Ben gözü kapalı aracımı bıraktım. Hani şu anda aracımı alıyorum ve çok da memnunum. Çok da memnunum. Yani herkese gözü kapalı aracını teslim edebilir sana. Kendi aracın gibi bakıyorsun, o konuda sözüm yok. Ve şeffafsın. Yaptığın her şeyin bana videosunu ve resmini attın. Bunu hiçbir tamirci bana yapmadı.
Allah razı olsun Hakan'ım. Bizi beğendi. Yaptığımız işten memnun kaldı. Biz de mutlu olduk.
Şu an bu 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 nedir abi ya?
Nasıl? Aracımızın çalışması bu şekilde arkadaşlar. İnce ayrıntısına kadar yaptık. Arkadaşlar açık hava tamirhanemiz.